Merhaba arkadaşlar. Bugün çok güzel bir gün geçirdik. Babam akşam gelirken bana bu üçlü yumurtayı aldı. Tabii, bakalım şimdi inceleyelim. Sonra açacağız. Bakın mini fare, Mickey fare. Sonra onun arkadaşı Goofy. Sonra bu tabii ki de bu kız arkadaşı ve bu erkek arkadaşı. Araba var. Bunlarla ilgili değil tabii bu araba. Evet. Şimdi panda ve bu çocuk motor. Bir dakika neredeydi? Heh, şuradan bir açalım ve bakalım. Bir dakika arkadaşlar. Size şimdi göstereceğim. Bir, iki, üç. Şimdi açıyoruz. Ee, açamıyorum tabii ki de arkadaşlar. Pek açamadım ama. Eh. Bir, iki, üç. Açalım şimdi. Açamıyoruz. Tamam, şimdi açtık. Bir dakika. Ey. Şimdi içinden bunlar çıkıyor. Bekleyin arkadaşlar. Şimdi bunları açacağız. Size göstereceğim. Çok heyecanlısınız. Ben de biliyorum. Evet, bakalım içinden ne çıkacak. Ya baba, kendim açamıyorum. <laughs> Arkadaşlar babam açıyor şu an. Ah, bakın ne çıktı. Ee, miyolarımızdan balina. Ee, balina mı Yunus mu? Yunus. Cumburdak, cumburdak, cumburdak. Arkadaşlar bakın bir Yunus. Bakalım Yunus nasıl yürüyecek. Cumburdak, cumburdak. Şimdi size kağıdı gösteriyorum. Durun. Bakalım ne varmış içinde. Tabii içinde değil de resimlerde. Ah bakın Yunus.
Yunus kağıdımız. Çok güzel. Ee, şu an açmaya çalışıyorum ama. İşte. Bakın Yunus. Havalı bir Yunus sanırım bu. Ee, arkadaşlar sanırım ben açamıyorum. Heh, şimdi açıldı. Bakabilirsiniz. Hı hı. Bakın. Bir Yunus. Ne kadar yüzebilir? Çok. Değil mi? Ne kadar nefes alabilir? Çok. Değil mi? Ne kadar yüzebilir? Bir, iki, üç. Kapağıma giriyorum. Görüşmek üzere. Size bay bay.